Sayın vekillerim, sayın belediye başkanlarım, kıymetli misafirlerimiz, değerli Sinoplu hemşehrilerim. Hepinize hoş geldiniz diyor, sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Derneklerimiz gelecek nesillerimize geleneklerimizi, göreneklerimizi, kültürlerimizi aktarmada çok önemli bir yere sahip. Bugün burada birlik ve beraberliğimizi pekiştirmek adına yaptıkları program için ben başta değerli dernek başkanımız Şükrü Teke abime ve birbirinden kıymetli yönetimine çok teşekkür ediyorum. Ayrıca burada daha önceki dernek başkanlarımızı da görüyorum. Kadir Köse ve Dursun Yurtseven abime yönetimlerine de teşekkür ediyorum. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum.